Hepinize selam arkadaşlar. Bugün futboldan sıkıldık, birazcık basketbol oynuyoruz.
Gibi.
Evet, şimdi kariyeriniz bittikten sonra insanlar size ne söyleyecek diye soru soruldu röportajda. Ben de dedim ki, biz dedik ki bana dünyanın en iyi basketbol oyuncusu diyecekler dedim. Evet, burada ha
Aga bir şey diyeceğim. Oyun oyunun ismi ne?
dur şu, neydi lan? Şu şu Hoopland.
Hoopland. Tamam aga sağ ol.
Şimdi burada şeylerimiz var birazcık. Buradan puan verelim. Dribbling'e üç, top çalma iki.
Ben
üç point
ben de kariyer yaparım lan.
yap bu arada güzel. Ama şeyden indir.
Neyden?
Ee, A P K'sını indir.
A P K'sını mı indireyim?
Aynen.
Niye ki? Oğlum Play Store'da var.
Play Store'daki dört yıl izin veriyor sadece. Oyun için, oyun için dört yıl.
Ha, tamam. Tamam ben Happy Mod'dan varsa indiririm. Happy Mod'da.
Okey, okey. Bana bir şeyler aldın? Cips. Çikolata. O da. Tamam tamam. Cips versen yeter ya. Güzel oldu bence karakter ya.
Lan o.
Efendim? Bir daha söyle.
N- Niga mıydı o? Ne? Tamam Adem olduk biz Adem. Aga ben bir tuvalete gidip geliyorum. beş dakikaya gelirim.
beş dakika sıçacağım ha.
Evet. Seçeceğim.
Evet. Play game dedim. Şimdi U S A Supernovas versus World Elites'le maçımız var. İlk altıdayız. İlk on bir diyecektim bak. Biz buradayız, evet. Müdahaleleri öğretmediler bize ama. Ah, çok iyi. Geldin kanka, çok iyi.
Gittim oraya. Geldim ona. İçerideyim. Aha. Rebound alamadık ya. Hayır. Oğlum oyunun sesini çok mu kıstım acaba? Aha çok iyi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hayır ya, içeriden çıktı. Oyunun sesini arttırayım. Yedik vallahi. Steal. Hadi lan. Çok boş kaldı. Çok boş kaldı. Dur ya. Şunu şey yapayım mı azıcık? Telif yemek de. Ha, siz duyamıyorsunuz gerçi, doğru. Gel kanki. Çok iyi. Çok iyi. Gel kanki. Gel kanki. Çok iyi ya. dört dördü yakaladık. Hayır. Çok iyi rebound aldık. At, çok iyi. Hadi hayır ya, rebound alamadık. Gerçi rebound şey olmadı da. Gel kanki. At. Hayır girmedi ya. Şutumuz çok kötü. Oh. Bizi içeri aldı evet. Hadi. Ge- girmedi. Çok iyi.
Geldim.
Hoş geldin. sekiz altı yeniyoruz.
Hoş buldum. Uy.
Uf. Güzel atıyor. Girdik.
Yes.
Hayır. Biz de. Hadi. Ya hayır, ilk sayımızı atacaktık ya. Al onu. yirmi üç on dört olmuş lan. Çok pis gitmişiz. Hadi. Geçmedi. Aldık. Üçlük. Yes ya, üçlük. Çok iyi. Ömer yine gitmiş çaktırmadan. Oh, güzel. Hayır. Üçlük gelmedi.
Geldim. Oha.
Oğlum bir tane üçlük at.
Nerede on fark oldu?
Bir ara bir üçlük attım bir tane. Müthiş.
Oo, helalsin. Yemeyelim.
Biziz lan, biz attık anasını.
<laughs>
Şuradan bak. Böyle.
Uy. Hoş.
Biz çıkmadık. Okey. Hayır. Çok iyi. Attık. Çok iyi.
Hı, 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 hı.
Hı, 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 hı. Hı, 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 hı. Hı, hı. Hı, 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 hı. Hadi.
At onu, at onu.
Lan bize niye oldu?
Hayır.
Oy, ne? Lan basket sandım he.
Yardır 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 yardır. Gel bana. Oy çok iyi. Hadi kırk sekiz saniyede bir tane üçlük. Hayır ya. Üç tane üçlük lazım. Girsin o. Hayır.
Oy. Ne, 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 ne.
Geçtim içeri. Yattı pasa bak.
Harbiden kaybettim.
Bitti. Uh.
World mu? Nasıl yani?
Güzel oynadık bu arada.
Evet. Bıyığımız çıkmış. Yeah.
Play. Oy.
Kapalı kapalı.
Aha.
Ömer getir getir. Tamam. Kalk hemen. Hadi tamam. Niye be? Oh oh oh.
Ben de. Oynadım.
Çok iyi.
Gel bana geri.
Aha.
Gel bana geri. Gel bana. Gel. Gel artık.
Ulan bir gelmedi.
Harbiden ya. Yeme. Yemeyelim. Çok iyi. İlerideyim, ilerideyim, ilerideyim.
Bu ekmekten artan değil mi? Evet.
Hayır ya. Şu durdur bir. Spotify'dan şarkı açık. Hadi lan. Yemek. Çok iyi.
Yokmuş.
Uf.
Attık mı?
Attık attık.
Helal be. Sıkı defans, sıkı defans. Ha.
Aa çok iyi. Gel bana, gel bana, gel bana. Aradayım. Hadi. Yes be. İlk sayımız. Ben de. Çok iyi. Aha. Hayır ya.
Ulan bu eskiden ne çok şeydi lan.
Harbiden.
Popülerde attılar ya. Aha. Şansa yendiniz.
Vallahi. Aga ben saat kaç lan şimdi? on kaç lan saat?
Hayır, tuttum onu. Biz de çok iyi. Gel kanki. Üçlük. Üçlük. Çok iyi.
Aşırı iyi be. Bıyıklı ilk üçlük atan kişi.
<laughs> Bizde, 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 bizde.
Koş koş kendin git bence.
Evet, bu girmez.
Çalım at.
Hayır. Yemeyelim. Çok iyi. Yemedik. Çok iyi. Yardırıyorum, yardırıyorum. Gel, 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 gel. Ay, çok iyi attı. Bizde. Gel kanki. Pas, pas. Ben de, ben de, ben de, ben de.
Efendim anne. Bana biraz sıkıntı.
Ay!
Oy.
Çok iyi ikilik. Bu ne?
Be.
Sesi mi kıstım?
Be. Ya. Böyle böyle güzel.
Ay!
İyi gitti. Ay. Güçsüz gitti biraz.
Evet.
Tamam iyi. Bunlar kolsuz ya. Çok iyi. Üçlük gelir mi bir tane? Çalayım.
İkilik. Hayır.
Uy lan. Bu oyunda şu ağzım var benim.
Karakterin gelişmesi lazım.
Bu oyunda da şu ağzım var benim. Gülü gülü zemzem. <laughs>
Çok kötü.
İyi attı, iyi attı.
Ay! Çok iyi lan.
Ha, şimdi geldi.
Heh, hoş geldin. Bir tane daha üçlük attım sen yok. Biz de. Araya. Gel lan. Bizim karakter ne oldu böyle ya?
Dribbling'e bastık ama şut daha iyileşmiş gibi.
Evet. Gel kanki buraya. Tamam. Aha çok iyi geçtik. Ah! Bir de gol olsa. Bak sayı olsa yani. Gol demişim. Çok iyi. Aha üçlük. Hayır.
Oy! Ulan aşırı iyiydi be.
Harbiden. <laughs>
Abi pardon onu. Ben bir daha girmeyeceğim.
Aga bizim karakterin hızı fulldü biliyor musun? Driblingi de güzel baya. Bir girse. Oğlum ya.
Basıyorsun. Gulu gulu aha geldi.
Atamaz. Atamaz o. Atamaz o.
Atamaz atamaz atamaz.
Hayır be. Güzel at.
Time out Logan kim lan?
Time out. İşte şey istedi. Mola istedik. Abi biz çıkmışız.
Evet, evet. Hmm, Çok iyi.
Girdik.
Biz en iyi oyuncusuyuz adamın. Aa
on beş on sekiz olmuş lan.
Allah oğlum. Lan biz çıkmamış mıydık?
Şimdi girdik.
Bra.
Çıkan girebiliyor. Attım onu.
Aa doğru lan. Ulan futbol gibi sanıyorum ben.
Atmasın ya.
Tamam tamam. Defans yapalım.
Pas verdim. Gel kanki bana. Kanki gel bana.
Geçsin artık. Oy.
Oo!
Oy.
Mükemmel.
Aşırı iyi be.
Aa çıktı. Aldık yani.
Alamadık.
Alamadık.
Steal steal.
Aa çok iyi.
Aha. Koş koş. Dribbling.
<laughs> Dışarı çıkarmışım. Hakeme çarptım. Ay.
Brr, böyle yapıyorum. Yok da.
O da ölmek mi? Ölmek. Oha, o nasıl lan öldü öyle? Beş kişinin arasında. Hayır ya.
Up e.
Uf, çok iyi attı. Hayır, berabere kaldık. Gel lan. Gel gel gel, ben hemen atayım şu. Atma üçlük. Ay.
Aşırı iyi be. O da
Al onu, al onu, al onu. Çok iyi, çok iyi, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam tamam bir, bir puan var. Var.
Hocam faul.
Evet hocam. Ulan bir şey diyeceğim ha. Basketbola şu şey.
Çok iyi geçtim. Yes be! Maç bitti be. Mi bitmemiş. yirmi üç yirmi altı. Bir üçlüye bakalım şimdi. İnternet gidiyor. Atmasın üçlük, atmasın üçlük. Girdi içeri. Girmesin. Girdi. yirmi beş yirmi altı. Oha hocam. Aha. Hayır ya. Olsun olsun. Uh. Çok iyi be. Güzel güzel. Çok iyi. Güzel oynadık. Ay. Uh. Ayaklarım. Ne, ne yapıyoruz?
Hayda. Bu girer. Çok iyi. O da girdi. Çok iyi. O da girdi mi?
Eh, internet şimdi geldi. Şimdi geldi internet.
He. Fark ettim. Gitti internetin.
Helal be.
Antrenman yapıyorum.
Bir üçlük. Girmedi girmedi.
Antrenman yapıyordu da. Ki on the trap.
İyi ya.
Ne kadar olmuş şey? on yedi elli yedi, yirmi beş.
Benim
Bir şey söyleyecektin.
elli yedi geçiyor şu an. Benim geldiği ay şey geldi. Yazdığım mesaj gelmiştir diyecektim.
O zaman bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bay bay.